Arkadaşlar, bugün ne geliyor sizce? Sahur. Sahur vlogu geliyor. Sahur vlogu geliyor. Sahur vlogu. Sahur, sahur, sahur. Sahur. Arkadaşlar, ben burayı düzenlemiştim. Bunların hepsini düzenledim. Ben evimi sildim bildiğiniz gibi. Şunlara bakın, çok tatlılar. Neyse, gidelim hemen üst kata. Bir dakika. Arkadaşlar, bu arada sahur vlog geldi. Geldi diye yani videolarımı izlememezlik yapmayın sakın. Sizce kim daha acıkacak? Aa, selamun aleyküm kardeşler. Ablamın odasına çıkacağım. Bakın, burası benim yatağım. Bıdı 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 giller giller. Annem bir koydu. Neden koyduğunu da bilmiyorum. Artık neyse. Neyse, biz bir şu ablamın eşyalarını toplayalım. Ben zaten bu eşyaları düzenliyorum. Sadece şu eşyalar kaldı. Onları yapıp bitecek. Hemen. Bir dakika şimdi. Şuradan bir şey koyup çıkacağım. Şu abimizi koyuyoruz. Sonra buradan zaten bizim kapan be. Bu bir de bu. Okey bunlar. Şimdi yukarı kata. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi siz arkadaşlar bu arada yani softlarım şimdi siz bugün şey işte birazdan zaten şey olacak. Siz tutacak mısınız oruç? Yorumlara yazın. Oruç tutacaklar yorumlara yazsın bu arada. Ve oruç tutmayı sevenler de yorumlara yazsın. Ben seviyorum mesela. Neden sevdiğimi de bilmiyorum. Çünkü bazı insanlar sevmiyor. Onların da neden sevdiğini bilmiyorum. Sevmediğini bilmiyorum, pardon. Ne alaka, ben seviyorum zaten. Neyse arkadaşlar, devam. Bunları nereye koyacağım ben? Bu çocuğumuz. Bu arada arkadaşlar keşke şöyle bir şey olsa ya. Bir dakika göstereyim hemen. Böyle değil. Kanka çıksana. Bak çıkacaksın böyle. Keşke bunların üstünde olsa. Bunu buraya yer. Bunu nereye yapıştırabilirim artık ama? Şimdi bana bir düşünce ver.
Çok sinirlendim şu an. Ben çökeceğim şuraya ya. Çök Esma çök. Tamam. Ama bak şimdi ben de bunu sevmiyorum. Televizyonun üstüne gelmesin mesela. Neyse bakın şimdi. Çiçek aşağı kata. Aşağı kata çiçek uçuyoruz full. Bunu da çöpe atalım. Çöp. Ablamın odası maşallah dop dolu. Evet, bugünlük soru bloğu başlayacak. Bir dakika, ben neden ikinci kata indim? Bir dakika, ben neden ikinci kata indim? Softlayım. Softlayım, çok sinirlendim. Ben neden ikinci kata bindim? Girdiğin gibi birinci kata Soflayım çok eğlenceliymiş asansörle binmek. Ama ya asansörde kalırsam? Ne kalırsam? <laughs> Çok kötü. Arkadaşlar böyle bir vlog gibi asansörde 24 saat kalma challenge. Ne çalışıyor burada? Sus be. Evet, çiçek de olacak burası şimdi. Bu ne be? Evet, devam. Şimdi Eda şimdi biz böyle videolar çekiyor. Oynatıyor bize o kadar. Ama siz videoyu beğenmiyorsunuz. Bu ne oluyor şimdi? Hainlik oluyor. Hainlik. Şaka. Çok büyük şakaydı bu. Hainlik ne demekti bilmiyorum. Ablamdan duydum en son. Ablamdan duyduğum şeyleri her zaman söylemeyi çok seviyorum. Babam kötü bir şey olduğunu söyleyince gülüyorum. Çünkü ablamı suçluyorum. Tamam, şaka. Çok büyük şakaydı bu da. Dünyanın en büyük şakası olabilirdi daha deminki hainlik konusu. Ama bazen yapıyorum. Öyle bir şey ablamı suçlayabiliyorum. Bazı konuda. Neyse geçelim biz. Anne. Anne neredesiniz? Ne üst katta. Kardeşim de üst katta. Babam da üst katta. Ablam da. Ben de çıkıyorum. Bir dakika şu tepsiyi koyayım. Neyse arkadaşlar hemen başlıyorum artık softlarım. Softlarım şimdi başlıyoruz. Baba başlıyoruz. Hay tövbe bismillah. Böyle alarm mı kurulur? Ne yapayım, koydum. <laughs> O kadar çok korktum ki. <laughs> Tamam boş ver, ben şuraları toplayayım. Şunları koyayım. Bugün sahur var. <clears throat> Bildiğiniz gibi.
Kaldır başını.
Hadi aşağı inelim. Çocuklar. <clears throat> Katie. <clears throat> Katie neydi bunun ismi? Katie Tom. Katie Tom hadi uyanın. Efendim anne. Bir dakika ya. Bugün sahur var. Yes, ilk defa kalkabildim. Evet evet. Tom hadi. Tom. Tom. <clears throat> Tom. Ay tövbe anne, ne oluyor ya? Tom bugün sahur var hadi. <clears throat> Ben de Katie kalktım. Ben de ilk defa sahura kalktım. Şimdi biz daha 6 yaşındayız. Hayır, hayır 5,5'sunuz. İşte 6. Hayır 5,5'sunuz Tom. Öf tamam. Hadi. Girin. Ben oturacaktım oraya ya. Arkadaşlar ne oldu buraya? Hı. Tamam tamam da. Ha. Yukarı kat ailecek. Ben kaldırayım. Biz kaldıyız. Çocuklar sessiz olun bakın. Hı hı, tamam. Abla. Abla. Tövbe bismillah. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ne yapıyorsunuz? Anne. Öf, kızım bir kezcik böyle kaldırıverdiler. Herhalde bu bir kezciktir inşallah. Bu 30 gün sürmez inşallah. Amin. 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 Öf tamam hadi. Hızlı ol.
Anne yerimize oturmuşsun. Geç oğlum. Of. Ben okula giderken hiç uyumayacağım. Kızım öyle bir şey olur mu ya? Olur anne. Zaten sinirlendim şu an. Okul çantamı hazırlamamı bekleyin. Biz onu bekleyemeyiz ama. Siz okula gitmiyorsunuz. Sizin için rahat. Ben ama gidiyorum. Ağlayın. Hatta ben ağlayayım. Şu an çok sinirliyim. Neyse. Düzelelim. Ramazan mübarek. Hümayla ile birlikte. Evet. Düzeliyoruz, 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 düzeliyoruz. Düzel. Hadi bakalım. Ay canım. Canım benim. Neyse ben çıktım. Anne saatimi yeni aldım. Güzel mi? Bakın şu saat arkadaşlar bana. Çok güzel şimdi. Çok güzel. Öf, tamam ya. <coughs> Arkadaşlar bu arada siz oruç tutacak mısınız? Onu yine söyleyeyim. Arkadaşlar deyip durmayın ya, softlarım. Softlarım, canlarım, canım softlarım. Geldik. Ay tövbe arkadaşlar bu ne? Gerçek. Durun şunları çıkarayım da ben bunları hiç fark etmedim. Benim bir pişmanlığım. Olmadı. Şuraya koyak. Üf. Ay anne dur, ben de bunu arıyordum. Kızım sen çantanı şuraya koya koy. Hadi bakalım mutluluk. Gel kardeşim. <clears throat> Ben burada, siz orada. Ne yiyeceğiz? Cidden ne yiyeceğiz? Ben anneme yardım ederim, siz oturun. Şuradan bakalım ben. Kızım hadi hangisini seçeceğiz? <coughs> Pasta yapamayız. Ne size bunlar yapabilirim çocuklar. Olur. Olur evet. Tamam size bunlar yapıyorum.
Anne bana bunları yapsana. Tamam kızım. Babana da zaten biliyorum ne yapacağım, bir dakika. Biraz arkada. Hah, burada. Burada burada burada. Sana hangisini yapacaktık? Bakalım. Tamam. Ben yapayım geleyim. Soflarım. Soflarım, şunu kapatma yöntemi nasıl bir şey ya? Bakın bir şey koyacağım. Hı, tamam kapatıyorum, geriden açılıyor da. Evet. Hadi bakalım ben hazırlayayım geleyim. Hadi çocuklar siz bizden önce yiyin. Tamam. Çok güzelmiş. Evet anne, ellerine sağlık. Koyayım mı? Koy çocuğum koy. Ben içmedim. Ben de içeceğim. İyice karnımı doyurayım. <clears throat> Görüşürüz. <clears throat> Görüşürüz çocuklar. Anne biz tekne orucu mu tutacağız? Tutabildiğiniz kadar çocuklar. Tutabildiğiniz kadar. Tamam. Görüşürüz. <clears throat> Tamam onlar gitsin. Biz de <clears throat> anne dur yardım edeyim, sen otur. Yok kızım sen otur sen otur. Ben burada tabak mı yok? Alacağız artık. Arkadaşlar bu arada tabletimin şarjı az, biraz kasıyor o yüzden. Bakalım. Da şarjı 14 arkadaşlar. Yani neyse sıkıntı yok. Arkadaşlar deyip durmayacağım. Softlarım. Softlarım evet, şimdi şöyle bir şekil. 3 tane tabak çıkarmam lazımdı. Ne oluyor be? Şimdi softlarım. Nasıl bir şey yapmamız lazım? Anne sıra sıra yiyeceksiniz. Kızım ben yiyeyim, ben çıkayım. Kızım. Kızım ben de yiyeyim. Ben de çıkayım. Ne? Ben tek mi kaldım? Of, tek kalmak istemiyordum ama. Çayı böyle içebiliyor mu? Neyse tek kalayım o zaman. Babam zaten işe gidecek. Annemin ne acelesi vardı? Kızım ben de burada bulaşık yıkayacağım.
Uf, tamam ben de çıkıyorum. Baba hadi görüşürüz. Üşümem inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Açılsana be kapı. Ay, dondum. Donuyorum. Donuyorum. Çok donuyorum. Oh. Oh, donuyorum. Ay donuyorum. Çok soğuk. Ay bunlar da çok korkunç. Kapat şunları. Ay. Aa. Ne oluyor? Ne oluyor? Neresi burası? Kimse var mı? <clears throat> Kimse yok mu dedim. Yardım edin, imdat. Yardım edin lütfen. Lütfen. Ha, o ses ne? Hayır. Senin ne işin var burada? Hayır lütfen. Lütfen. Hayır. Hayır. Ha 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 ha. Hadi bakalım çantasında telefon var mı? Ay tövbe estağfurullah. Alo. Ha, çocuklar uyuyor. Aa, o kim acaba?
Alo. Ay bir dakika. Alo. Kızım. Alo. Kızınız şu an elimde. Ve şu an bayıldı. <coughs> Kızınızı kurtarmak istiyorsanız yaklaşık 10.000 TL ödeme yapmanız lazım. Kızınızı kaçırdım. Arkadaşlar videoyu şu dakikasına kadar izliyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Bu bölümleri severseniz yeni bölümler gelecek. Devam edelim. Ne? 10.000 lira mı? Ama kızım çok özledim. Lütfen kızımı bırakın. Lütfen. Lütfen kızımı bırakın. Ha, o sesler ne? Hayatım ne oldu? Kızınızı kaçırmışlar. Ne? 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 Yalan söyleme bir dakika. Bir dakika, onda kameralar olması lazım. Arkasında kamera var, bir dakika. Bir dakika, şu sesi kapatır mısın? Kapattım. Bir dakika, kamera kaydı var arkasında. Ne? Evet. Bu işlerde yarayacağını biliyordum. Bir sokakta. Polisi arar mısın? Hemen ona oraya geleceğimizi ve parayı vereceğimizi söyle. Tamam. Tamam, biz oraya geleceğiz ve parayı vereceğiz. Tamam mı? Tamam, benim için sorun yok. Ha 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 ha. Şunu kapatalım. 10.000 liralıcıklar gelsin. Şu kızı da şuraya atalım. Hatta şuraya oturalım. Hatta yatıralım. Ne yapalım ya. Bekleyelim bakalım ne zaman gelecekler. Ah, ne oluyor? Yardım edin. Sus küçük velet. Sus dedim. Annem illaki beni bulur. Ha ha, kesin. Sus dedim.
Bu kadar kötü olduğumu bilmiyordum. Hele hele bu kadar. Ha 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 ha. Evet, adres burası komutan bey. Tamam. Tık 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 tık. Baba yardım edin. Kim o? Ben parayı vermeye geldim. Ha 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 ha, vereceğini biliyordum. Benden korktunuz. Bu ne be? Kaldır elleri polis. Gel buraya hemen. Hapse. Kızım. Kızım. Anne. İpini çözer. Kızım sen 2 gün okul. Kızım sen artık biz şey yazdıracağız. Evet kızım. Baba beni neden böyle bıraktın? Üzgünüm. Sen bugün oruç tutma. Hayır tutacağım. Hadi gidelim. Evet şoflarım. Bu videoyu bu yere kadar izleyip kanala abone olup videoyu like attıysanız sizi çok seviyorum. Bu bölümde bu kadardı. Diğer bölümlerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.